Hocam peki bir kadın bir erkeği nasıl dönüştürebilir?
Şimdi Joseph Campbell'ın söylediği gibi kadın dönüştürendir. Dolayısıyla pekala dönüştürebilir. Ama ne yapmalıdır? Şöyle bir sıralayalım. Öncelikle kesinlikle dişil enerjisiyle almayı, yani sevgiyi, ilgiyi, bolluğu, bereketi hak ettiğine inanarak. İkincisi ihtiyaç duyduğu zamanlarda yardım isteyerek. Her şeyi ben yaparım bilincinden çıkıp erilin eylemselliğini hayatına alarak. Bizimle yolculukta olan Goddess kullanıcılarımızdan bazıları diyor ki kocam yatıyor, hiçbir şey yapmıyor. Ben buzdolabı tamirinden boyaya kadar her şeyi organize ediyorum. Ben de diyorum ki neden onlara bırakmıyorsunuz? Diyorlar ki yapmıyor, artı gerek yok ki ben hallediyorum diyor. Arkadaşlar erkeğin eril gücüne alan açmazsak onlar da sizin dediğiniz gibi yan gelip yatarlar. Eril gücü eylemselliğe teşvik edip onore etmemiz burada önemli olan. Üçüncüsü evet ve hayırlarımızın olduğunu hissettirmek. Avcı ruhlu erilleri ateşlemek için bu önemli. Dördüncüsü gizemli duruşu biraz korumak. Erkeği merakta bırakmak. Her zaman onu aktif tutar, unutmayalım. Beşincisi iletişiminizi yapıcı, sakin ve bir o kadar akışta yapmak. Dolayısıyla önce kendini dönüştüren kadın sonra erilin de dönüşümüne pekala ilham olabilir.